Tabi bununla alakalı benim özellikle burada anlatmak istediğim mesele neydi? Burada benim özellikle anlatmak istediğim buradaki konu, yani İslam'ın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la garip başladığı ve sonunda yine garip olacağı. Ve şeyhin bu anlattığı itikadı eğer ki anlarsanız, eğer ki bunu fehmederseniz, bunu yaşarsanız ne olacaktır? Siz de garip kalacaksınız. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani nasıl ki peygamberler garip kaldı, siz de ne olacaksınız? Hakkı söyleyenler. Ey hakkı söyleyenler! Eğer ki etrafınızda yüz binlerce cemaat varsa, eğer ki bunların içinde de değilseniz ve bunların sayıları da çoksa ve siz de hakkı söylüyorsanız, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisine işte siz muhatapsınız. Aleyhisselatü Vesselam sizden bahsediyor o zaman. Sevinin, ne mutlu o gariplere. Yoksa bugün kendine guraba deyip bütün gün midelerini doldurup devlet başkanlarına peşkeş çekenler, devlet başkanlarına yalakalık yapanlar değildir garipler. İstedikleri kadar kendilerine garip desinler. Gariplikleri yok. Ne garipliği? Her şeyleri var. Altlarında son model araba. Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. İşlerine gelince Müslümanlara ve hakkı söyleyenlere de harici diyorlar. Nerede senin gurabalığın, nerede senin garipliğin diyeceğiz biz onlara. Bu sebepten dolayı kardeşler, garip dediğimiz mesele, guraba, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdelediği o garipler, onlar hakkı söyleyen insanlardır. Bugünkü insanların yaptığı gibi değil. Onlar tağuta tağut, şirke şirk, harama haram diyen insanlardır. Bugünkü kendilerine guraba diyen insanlar değildir. Allah için söylüyorum. Allah için. Yani tağuti bir sistemde, Allah Azze ve Celle'nin kanunlarının olmadığı bir yerde sen nasıl rahat yaşayabiliyorsun? Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size ki her yerde küfür ve şirk bataklığı var iken, her yerde haramlar kol gezer iken sizler rahat yatağınızda rahat bir şekilde yatıyorsunuz. Koltuklarınıza arkanıza yaslanıp rahat rahat tebessüm edebiliyorsanız. İşte budur sizin probleminiz, işte budur sizin sıkıntınız. Ondan dolayı ben gurabayım diyerek garip olunmaz. Bırakın artık bu işleri. Garip olmak insanların arasında tek kalmak. Garip olmak demek hakkı söylemektir. Doğruları söylemektir. Tabii kastettiğim tek başına kalıp bidatçılar gibi uzaklaşmak manasında demiyorum. Yani siz hakkı söylediğiniz zaman otomatikmen zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi gerçekleşecektir.
Garip kalacaktır. Şeyh'in de bahsetmek istediği, Muhammed bin Abdülvahhab'ın da bahsetmek istediği mesele bu. Eğer ki Peygamber aleyhissalatü vesselamın bu sözünü anlamış olursun yukarıdaki meseleleri anlarsan. Yukarıdaki şeyleri eğer ki sen yaşarsan aynı şekilde bu hadiste kastedilen insanları da anlamış olursun ve onları da yaşamış olursun demek istiyor diyebiliriz.